Burada her zamanki gibi Metro Construction. Burada da yine bizim sign'ımız var. Geliyoruz buradaki bizim dubleks çöp evimize. Evi bir dıştan gezelim. Evin burası bahçesi. Şurada eski yıkık dökük bir garaj var. Ve geliyoruz arka tarafa. Ev uzun süredir kullanılmadığı için atıl bir vaziyette kaldığından dolayı dıştan çok kötü. Bu merdiven bir üst kata çıkmak için kullanılıyor. Bir üst katın merdiveni. İlerleyen zamanlarda bu merdiveni değiştireceğiz, yenileyeceğiz. Şimdi evin içine doğru bir gidelim bakalım evin içi nasıl. Bir önceki videomuzda evin içi tamamen eski çöp eşyalarla doluydu. Onları boşalttık. Elektrik ve su tesisatı bu arada yenilendi, kırıldı, döküldü. Şimdi bir görelim evin içinde bir önceki halinden eşyalar boşaltıldı ve şu anda inşaat halinde. Burası evin girişi, ilk salon. Burada bizi iki tane ceylan karşılıyor. Ve burada şöminemiz var, fireplace. Burada da dışarıya çıkış bir kapısı var. Burada ana kapı var. Burası dining room. Görüldüğü gibi eşya, evin içindeki eski eşyalar çöpe atıldıktan sonra, boşaltıldıktan sonraki elektrik ve su tesisatçısı girdi. Gerekli çalışmaları yaptıktan sonraki mutfağın kötü hali. Bu mutfağı ilerleyen zamanlarda adam edeceğiz. Burası da yemek yeme odası, mutfağın hemen yakınında. Ve geliyoruz diğer bir odaya.
Burası da pek iyi sayılmaz. Elektrik tesisatı geçtiği için sağ sol tavanlar kırıldı, döküldü. Buradan geliyoruz bir diğer bir odaya. Burası evin tavanı. Su tesisatı, elektrik tesisatları yapıldı. Ondan dolayı tavan biraz deforme oldu, yıkıldı. Ve çıkan molozlar. Şimdi geliyoruz evin alt katın banyosuna. Tavanlar yıkıldı. Tamamen kötü bir vaziyette banyomuz. Burada da elektrik su tesisatları komple yenilendi. Burası banyo olacak. Pencereyi değiştirdik. Duvarlar ve tavanlar tamamen yeniden yapılacak. Kaplayacağız şıtrakla. Banyoyu yapacağız. Tuvalet burada ve burada banyonun gideri var. Burada bir lavabo olacak. Şu anki durum böyle. Ve buradan bir üst kata çıkıyoruz dubleksine. Bakalım dublekste durum nasıl? Alt kattan üst kata çıktığımızda hemen bizi mutfak karşılıyor. Mutfakta da yine aynı şekilde su tesisatı ve elektrik yenilendi. Tavanlara spot koyacağız. Şuralara 4 tane. Pencereyi değiştirdik. Su tesisatı, elektrik tesisatı gördüğünüz gibi bu şekilde. Buralar tamamen yenilenecek. Buradan şuraya bir mutfak tezgahı gelecek. Şöyle şu şekilde küçük bir mutfak olacak. Burası alt kattan üst kata çıkış, üst kattan alt kata giriş çıkış. Burası da hariçten dışarıdan bir kapı var. Geliyoruz mutfağın içindeki duvara. Burada bir banyo bizi karşılıyor. Banyoda yine elektrik ve su tesisatı yenilendiği için çoğu yer söküldü. Su tesisatı ve elektrik tesisatı için her yer yıkıldı. Burada lavabo olacak. Burada bir prizimiz var. Burada yine bir ufak bir banyo olacak. Şu şekilde. Durum pek iç açıcı değil. Ama bittiğinde saray yavrusu gibi bir banyo ve bir mutfak bekliyoruz üst kattan.
Ve geliyoruz. Burada bir ufak bir closet var. Geliyoruz üst katın. Burası 1+1 salon. Çatı katı. Bu şekilde. Ve burası da ufak bir çatı katı yatak odası diyelim. Yapılacak çok iş var. Evet, tekrar banyodayız. Banyonun bitmiş ve mutfağın bitmiş halinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Bir sonraki bitmiş halinden haberdar olmanız için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çöp evimizin tavan ve duvarları alçıpen duvarla kapladık. Şu anda kaplanmış halini paylaşıyorum sizlerle. Burası evin salonu. Tamamen tavan ve duvarlar alçıpen kaplandı. Ve geliyoruz dining room'a. Burada yine tavanlar ve duvar alçıpen kapladık. Ve burası mutfak olacak. Şuradaki çizgiden itibaren. Burası da oldukça kötüydü tavan ve duvarlar. Alçıpen duvarla kaplandıktan sonra tavan ve duvarlar, evin havası tamamen değişti. Ve şimdi görüntü çok güzel oldu. Yarından sonra birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat işlem devam edecek. Buradaki çatlaklar ve vidalar, vida yerleri karpant yapılacak. Ve birinci, ikinci, üçüncü kat bittikten sonra tamamen boyaya hazır hale gelecek. Şu anda mutfağın boş halini görüyorsunuz. Bakalım ilerleyen zamanlarda mutfak bittiğinde nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Geliyoruz bir diğer odamıza. Diğer oda da aynen tavan ve duvarlar kapladık.
Geliyoruz burada banyoya. Banyoda şıtrakla, alçıpen duvarla kapladık. Burası banyo henüz hazır değil. Buralar fayans olacak. İlerleyen aşamalarda orayı da fayans yaptıktan sonra sizlerle paylaşacağız. Ve geliyoruz bir diğer odaya. Bir diğer oda da gene aynı şekilde tavan duvar kapladık tamamen. Güzel oldu. Evin havası tamamen değişti. Ve çıkıyoruz bir üst kata. Buradan bakalım üst kat nasıl olmuş. Burası mutfak. Mutfağın duvarıydı burası. Burayı kapladık. Şu aralarında tadilatı yapıldı. Geliyoruz banyoya. İkinci dairenin banyosu. Burası da oldukça kötüydü. Burayı da tavan duvar yaptık. Ve geliyoruz diğer bir salon ve burası evin salonu. Burada da şu karşı üçgen duvarı ve şu üçgen duvarı yaptık. Üst katta böylece bitmiş oldu. Video bundan sonraki aşamalarda aşama aşama boya yapıldıktan sonra paylaşmaya devam edeceğim sizlerle. İzlemeye ve takipte kalmaya devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.